Evet Şeyma seni rica edeceğim canım, böyle bir talibin gelmiş çünkü. Şeyma için Gürkan Bey geliyor. Buyursunlar Gürkan Bey.
Merhabalar.
Gürkan merhaba, hoş geldin.
Merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
İyi değiliz, iyi olmak istiyoruz, inşallah olacağız Allah'ın izniyle. Peki Gürkan nereden geliyorsun?
İstanbul'dan geliyorum.
İstanbul'dan. 22 yaşındaymışsın.
Evet.
Şeyma için buradasın.
Şeyma için geldim.
Peki heyecan var mı?
Az bir şey var.
Az bir şey, o da geçecek birazdan. Şeyma'nın bir hoş geldin demesiyle sohbetiniz başlayacak. Hadi bakalım.
Gürkan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkürler siz.
Sağ olun, ben de iyiyim. Sizin için geldim.
Teşekkür ederim.
Ağır başınız dikkatimi çekti.
Çok teşekkürler.
Sormak... Efendim, ben İstanbul'da oturuyorum, Ok Meydanı'nda.
Kendinizi anlatır mısınız bana? Evet.
İşte mağazada çalışıyorum, satış danışmanıyım. Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Olur olur. Önemli değil.
Yaşınız 22.
Yaşım 22.
Ama benim yaş kriterim vardı. Beni takip etmediniz herhalde.
Efendim, sizi dün gördüm, geldim direkt.
Ha, dün görüp geldiniz. Daha önce beni takip etmediniz herhalde.
Ama aradan bayağı bir zaman geçti.
Yok, daha önceden.
Unutmuş olabilir herhalde kriterleri.
Ondandır, evet. Yaş
Biz bile vallahi unuttuk. Kaçtı senin canım?
normaldir. Yaşım mı? 22.
Hayır hayır, yaş kriteri.
Kriter 25-30.
Ha 25-30.
Evet.
3 yaş kadar kriterin altında mı kalıyor Gürkan?
Evet.
Olsun.
Yani ama beğenirsem ve ahlakınız da hoşuma giderse yaşı sorun
Sorun olmaz benim için.
Ha yani doğru.
etmem. Her şey yaşta değildir, evet.
Doğru. Doğru söylüyorsun. Evet.
Asıl memleketiniz nere?
Aslen memleketim Erzincan.
Erzincan. Askerliğinizi yaptınız mı peki?
Askerliğimi yaptım.
Yaptınız, çok güzel. Kimden yaşıyorsunuz?
Efendim?
Kimden yaşıyorsunuz?
Ailemle yaşıyorum.
Ailenizde. Kısıtlamacı biri misiniz?
Anlamadım.
Kısıtlamacı bir insan mısınız?
Yok, kısıtlamacı değilim.
Değilsiniz. Kıskançlık var mı?
Kıskançlık var. Ama güvendikten sonra olmaz.
Yani her şey güvende biter.
Evet.
Burcunuz ne?
Oğlak.
Oğlak.
Kendimi evliliğe maddi ve manevi olarak hazır hissediyorum demiş Gürkan. Erkek kardeşin var.
Evet. Bir abim var burada.
Abin burada. Evet. Abin nerede şu an?
İçeride.
İçeride. Neden içeride? Çünkü kendisi de birazdan buraya locamızdan bir hanımefendiye talip olarak gelecek.
Evet.
Abi kardeş gelmişler. Bakalım. İnşallah her şey yolunda gitsin sizin için.
Müzik sever misiniz bu arada?
Severim.
Hangi tarz müzikler?
Genelde pop, türkü, değiş.
Değişik. Sinema sever misiniz?
Sinemaya pek fazla gidemem vakitim olmadığı için.
Yoğun mu çalışıyorsun?
Yoğun çalışıyorum.
Bir gün mü iznin var haftada?
Bir gün iznim var.
Onda da ancak hani biraz dinleniyorsun falan, arkadaşlarını görüyorsun, ailenle vakit geçiriyorsun.
Evet.
Tarzıma, kıyafetime karışır mısınız ileride?
Ya fazla kısaya karışırım.
Karışırsınız.
Neye karışırsın?
Fazla kısa giymesine karışırım.
Fazla kısa.
Ha, kısa giymesi.
Giymeme karışırsınız. En sevdiğiniz hayvanı öğrenebilir miyim?
Efendim?
En sevdiğiniz hayvan.
Anlamadım.
En sevdiğiniz hayvan. Hayvan.
Tüm hayvanları severim. Doğayı severim. İnsanları severim.
Var mı kedi köpek beslemişliğin falan?
Köpek beslemiştik.
Ha, beslemiştiniz, güzel.
Evet. Birkaç soracaklarım bitti. Birkaç tane yorum almak istiyorum.
Tabii.
Soracaklarım olursa eğer görünümü beğendikten sonra çay da olabilir.
Olabilir.
Evet, şu anlık bitti.
İnşallah. Bitti.
Görünümden sonra evet.
Soruları bitirdik. Yorum kısmına geçiyoruz.
Evet.
Özellikle yorumuna ihtiyaç duyduğun kim var?
Var.
Locada.
Hanife abi var.
Hanife abi zaten elini kaldırdı.
Gülşen abla var.
Merhaba Hanife abi.
Gülcan abla var.
Tamam.
Şimdi ben kardeşime bir şey söylemek istiyorum. Sen de hoş geldin delikanlı.
Çocuk abi.
Gençlerimizin önünü açalım. Yani gençtir, evlilik yaşı geçtir diye bir şey yok. Bizim dedelerimiz Osmanlı İmparatorluğu'nda ülkeyi, imparatorluğu yönetiyordular. Biz bir ev mi yönetemeyecekler çocuklar? Çalışıyorsa ne yerse o da onu yer. Onun için yaş olayına takılmayın. Pırlanta gibi gençler. Daldan dala konup da flörtler yaşayacağına olur. Evinin hanımını alır, oturur başında oturur. Önüne bakar, çocuğun da evladını da yapar. Güzel bir şekilde geçiniyorlar.
Ne güzel dedim vallahi Hanife abi. Peki Gülcan ablacığım. Gülcan ablaya da bir mikrofon verelim. Gülcan abla senin de yorumunu istedi Şeyma.
Şeymacığım hoş geldiniz yavrum. Duymuyor mu? Hoş geldiniz.
Hoş
Hoş bulduk.
Hı.
geldiniz dedi Gürkan'cığım.
Dalgınım, kusura bakmayın.
Olsun, önemli değil.
Şeymacığım çok temiz, çok samimi bir aday geldi sana. Olumlu olacağına inanıyorum. Ama efendim bir şans ver bir çay kahve için.
Bir şans versin mi? Bir şans versin mi?
Ondan sonra anlaşabilirseniz ne güzel.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Peki.
Ne güzel.
Gülşen abladan da
İnşallah.
Gülşen ablası.
alabilir miyim?
Heh.
Hoş gelmişsin evladım. Buradayım, buradayım, buradayım.
Hoş bulduk.
Hoş gelmişsin.
Merhabalar.
Yani beyefendiyi tanımaya çalış. İlk ön yargı zaten hatalıdır. Yani ileriye dönük bir şeyler düşünürsünüz. Çaya çıkmanı rica ediyorum. Oldu.
Tamam ablacığım.
Soner'e de bir mikrofon uzatır mısınız? Seni o tarafa mı şey... Oraya mı?
Ne söyleyeyim Zuhal abla?
Merhaba canım.
Merhaba abla.
Var mı yorumun arkadaşlarına?
Ya Gürkan arkadaşımı çok iyi tanıyorum.
Öyle mi?
Şeyma Hanım'la da bir yemeğe çıkmasını isterim bence.
Yemeğe çıksınlar.
Aynen. Çaya değil yemeğe gitsinler bence.
Yemeğe gitsinler dedi Soner.
Teşekkürler.
Peki açalım mı Şeyma?
Açalım.
Hadi açalım o zaman. Bakalım neler olacak. Görsünler birbirini çiftini.
Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkürler. Siz?
Teşekkürler, ben de iyiyim.
Daha önce evlilik yapmadınız herhalde, değil mi?
Yok, hiç yapmadım.
Beni takip etmemişsiniz herhalde.
Gördüm, geldim direkt.
Daha önce evlilik yaptım, bunu biliyor musunuz?
Efendim, biliyorum.
Ben biliyorsunuz. Bilerek geldiniz. Evet. Benim soracaklarım bitti. Sordum.
Yok, benim soracak bir şeyim yok.
Ben çok dolu bir aşk evliliği arıyorum. Konuşmalarımı duymuşsunuzdur, kriterlerimi duymuşsunuzdur. Evet, ben geldiğiniz için teşekkür ederim. Kararım olumsuz. Evet dersem çünkü birkaç defa da yaptım. Nezaket olarak dedim. Kırmamak için dedim. Çay götürüyorum, sonra geliyorum buraya. Kötü olan ben oluyorum. Üstüme geliniyor, yükleniliyor. Onun için bu tatsızlığı ben tekrardan yaşamak istemiyorum. Kalbinizi de kırmak istemiyorum. Kararım olumsuz. Ben ilk görüşte aşk istiyorum.
Tamam. Teşekkürler.
Gürkan.
Efendim.
Ha, Şeyma yerine geçebilirsin sen canım. Yani evet, Şeyma için geldin olmadı. Fakat çok temiz bir kardeşimsin, çok gençsin. Bütün seyircilerimiz de, hoca adaylarımız da seni sevdiler anladığım gördüğüm kadarıyla. İstersen bize yoluna devam et. Ha?
Tamam, devam etmek istiyorum.
Tamam, aramıza hoş geldin. Şimdilik bakıyorum locada şu an yer yok. Biraz ha Şadıman abla.
Tamam, teşekkürler.
O kadar çabuk karar veriyorlar ki.
Dur dur yakalandık, sus. Efendim?
O kadar çabuk karar veriyorlar ki. En azından delikanlı gelmiş bir yere kadar insan biraz çıkar bir çaya, konuşur, anlaşmaya gayret eder. Ama hemen bunlar bitiriyorlar.
İlk görüşte aşk istiyormuş Şeyma, söyledi ya.
Yani olmaz ki öyle, biraz düşünmeleri lazım.
Niye? Olmuyor mu öyle?
Olmaz.
Olmuyormuş Şeyma.
Hemen görür görmez görüntüye önem veriyorlar.
Ama ne var? Çok yakışıklı çocuk zaten.
Hayır, ben delikanlıya hiçbir şey demem. Çünkü benim de öyle aslan gibi evlatlarım var. O problem değil. Ama her gördüğünüz kişiyi biraz tanımaya çalışın. Hemen karar veriyorsunuz. Hiç hoş bir şey değil bu yani.
Ben ilk görüşte aşk oldum. İnanıyorum. Aşka da gerçekten de inanıyorum. Ve ilk görüşte aşk istiyorum. Daha sonra da tanıdıkça da ahlakını öğrenmek istiyorum.
Biz çok gördük öyle ilk görüşte aşık olup da sonradan yarı yoldan dönenleri.
Belli olmuyor ama.
Evet. Gürkan, şimdi seni arkadaşlarımın yanına doğru uğurluyorum. Locada yer açıldığı an seni alacağım, tamam mı? Hoş geldin aramıza.
Teşekkürler. Sağ olun.
Üzme kendini sakın.
Merak ediyordum.
Gördünüz. <laughs> Bir şans vermenizi isterim şahsen. Konuşmakta yarar var.
Siz istiyorsunuz ama ben istemiyorum.